Tüm ürün gruplarını 3 ana kategoride biz ayırıyoruz. İşte tekstil, elektronik ve home wear diyorum pardon, home tarafı dediğimiz gibi işte buna hırdavat da giriyor, işte mobilya da giriyor, aynı zamanda bazı böyle kozmetik şeyler de giriyor. Onları zaten satıcılarımıza açıklıyoruz ilk sisteme girdiklerinde. Her kategoride çok fazla beklenen ve talep gören ürün var. Biz şöyle yönlendiriyoruz, bunu şöyle söyleyebilirim. Tabii ki mesela elektronik her pazar yerinde olduğu gibi bizde de güçlü. Tekstil gitgide güçleniyor, özellikle ithal markalarla birlikte. Ama biz içeri giren ya da girmek isteyen tüm satıcılara ya da bize bunu soran herkese şunu diyoruz. Biz size her kategorinin en iyi satan, müşterinin, Rus müşterinin beklediği ürün gruplarını ve markalarını iletelim. Bunların içinden sizin ticari gücünüz, sizin işiniz, girişiminiz neye müsaitse bunlarla girebilirsiniz sisteme. Biz data konusundaki oraya da geliriz mutlaka. Satıcıyı çok besleyen bir sistemiz Türkiye tarafından. Ne bilgiye, analitik olarak neye ihtiyacı varsa satışlarını arttırmak için biz bunu özellik her satıcıya ayrı olarak sağlayabiliyoruz ki bu kendimize gurur duyduğumuz da bir taraf. Burası önemli bir şey. Çünkü satıcıları bu konuda desteklemek ve beslemek çok önemli. Ama dediğim gibi her kategorinin birazcık marka bazlı bakıyoruz şu anda. Çünkü dediğim gibi yani politik durumlardan dolayı ithal ürünler içeride sıkıntı yaşıyor ve Rusya'da yok şu anda birçoğu. Ve bunları gerçekten sağlayan tek pazar yeri biziz. Bizim içinde de Türkiye'den geliyor. Çin'den de gitmiyor çoğu bu arada. Orada yani kendi farklı bir üretim kapasiteleri ve gücü var. Bu yüzden birazcık marka özelinde aslında destekliyoruz ve tavsiye veriyoruz diyebilirim satıcılara.
Hı hı.